Let's go. Bakalım neler yaşanacak abi bugün. Dust 2'de. Let's roll. Tahmin edebiliyor musun yani Berkay?
Baban geldi lan, kaç! Duyuyor musun oğlum bu klavyenin sesini?
Sen öncelikle Uğur abi sıkmaya başladı.
Bizim default taktiklerden birini yapacağız.
Default taktik mid smoke.
Şu şekil abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mesela harbiden böyle.
Osman ünlü oluyoruz mu Osman?
O.
Burada biri daha var.
Ar
Long, long. Long behind.
Tamam abi. Panik olma. Panik olma.
Oğlum duvarın arkasından nasıl yedin kanka onu ya?
Short geldi.
Berkay!
Konuş artık.
Öl ya. Aman.
Bu eli verirseniz söverim.
Çık çık. Çık ölmeyelim.
Berkay sana özellikle söyleyeceğim.
Hehehe.
Helal abi. Short, short geliyor yine. 10 dakikada düşen smoke atacağım Uğur abi.
Ben öldüm. <laughs> Ya abi atacağın smoke biliyorsun nasıl oldu.
Bu sefer hızlı da yanlış düştü ama.
Arkadaşlar öğretici yayınlara hoş geldiniz.
Abi ne oluyor?
Lan Osman!
Başımıza gelen en normal olaylar ya. <laughs>
Nasıl ölmüyor oğlum herif?
İsim ne lan?
İşte oynayacak gibi bir his vermiyor. Abdullah ne yapıyor kanka? Çok sinsi.
Abdullah.
Abdullah ne yapıyor? Abi.
Ya yemin Blank.
Timing koparttı amına.
Nereye bakıyorsun?
Dog dedim Allah'tan amına.
Çocuğun kafası yarıldı.
Smoke'tan vurmadım, smoke gösterdim.
AWP bakıyor. Soldan solda solda AWP bakıyor.
5 canım var abi.
Öyle.
Öldü.
Long long.
Abi long olabilir. Evet long long. Long.
La 5 canım var.
Abi ya yani ya. Nasıl beni vurdu amına koyayım.
20 ver.
İyi mi?
20 ver.
Yok mu Rusça?
Yok.
Abi.
Kanka çocuk oradan bana sıktı, kimse de bana.
Ana iki kişi var. Lan bana dört kişi.
<laughs> Berkay Allah
Yardım.
Osman,
ya.
Kafa kolu uzatın bana lütfen.
oğlum benim silahım niye böyle gözüküyor? Osman şu silahı bir alsana. Nasıl gözüküyor?
Güzel abi. Sticker falan da güzel.
Oğlum bende gri gözüküyor amına koyayım silah.
Nasıl da ya?
Osman sana da vurdum.
Vur abi.
Ya da short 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 adam short.
I know what kind of man you are.
Of of Berkay of.
Bomba attım yanlışlıkla.
Direkt girelim kapıya.
Ya yakın.
Yanlışlıkla bomba attım Allah'ım.
Bir şey diyeyim mi? O en öndeki kimdi? Blokladı arkadakileri. Herkes öldü.
Yok bloklamadı.
Lover geldi. Sağında.
Abi adamın dediği şeyi duydun mu?
Bir dakika.
Ne alaka blokladım? Adam çıktı, adamla <laughs> sıkışın ama.
Abi adamdaki sense var ya. Game sense sıfır ama.
Kanka arkamdan falan gelebilir, ayık ol.
Ayıp ola.
Ayık ol arkadaş. Abi çekeceğim. Hadi bir sal.
Osman'ın yeni
Bizim şeyler.
Helal.
AWP sonuncu.
Harbi.
Temin AWP sıkmadım bir amına.
Üstüne bak.
Lan konuşma! Konuşma lan!
Kral biz konuşmasan mı ya?
Ah siktir lan.
Sesi alsaydım keşke.
Orası.
Üste müste ya 4 kişiyi 3 kişiyi vurmuşum kanka, sen diyorsun ki üste bak amına koyayım ya.
Tamam.
Üstüne bak demedim.
Diyilecek laf mı kankam ya?
Üstüne basar dedim kanka.
Diyilecek laf mı ya?
Helal.
Amına koydum çocuğu ya. Geldi beni vurdu. AWP'yi vurdu.
Kanka.
Mitte mitte mitte.
Bravo.
<laughs>
Mitte sağda direkt çıkışta.
Beyler ne oldu?
Kör oldum
Ne alaka? Flash atıyor. <laughs> O flash atan kim?
Benim amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor kanka, ne oluyor?
<laughs>
Mitte var.
Of yanıcı at.
Bir tane smoke attı içeri.
Oo.
Bak
Oo, arkamızda bomba patladı ama.
Uf, sahneye bak.
Sahneye bak, film sahnesi gibiydi ama.
<laughs> Bir tane adam şey yapıyor ya, maç bitimi smoke
Evet.
Hadi long basalım, bombalayalım.
atıyor.
3 kişi.
Ben onu bir kere başardım onu yapmayı.
2 kişi B'ye gitsin.
Bunu yapacağım ben de. Ama isteyen.
Smoke artı alev atmıştım.
Oha.
Bir kere başardım.
Olan.
Long baktılar.
Long patla. <laughs>
Lan long long. Oyun long.
Beni sattı.
Low HP hepsi, low HP.
Ananı sikeyim, vuramadım. Berkay al onu.
E <laughs> ne
<laughs>
Öyle.
haber ama? Abi bunlar nereye gidiyor?
Oğlum short var. Short lan short.
Short ya.
Biliyor musun?
Nasıl sikeyim?
Tamam bu kadar.
Biri pusuyor short'ta.
<laughs>
Short var.
Bak bir sumağa kesildiler orada, gördün mü?
Oğlum analarını siktim onların diyorum sana ya.
<laughs> Bizim güç zehirlenmesi.
Kral ya.
Long gelecekler ha ona göre.
<laughs>
Bu çocuğun yüzünden ben öldüm lan.
Direkt 3 kişi long basalım direkt. Hatta herkes long gelsin.
Ben olsam B'ye giderim.
Ben 3 kişi long giderim de.
Sen yanıcı atsan oraya kanka.
Sen rahat ol şimdi, siktim onları.
<laughs> Sen rahat ol.
Abi çok güzel kollar veriyor. Ben nereden sıktım öyle?
<laughs>
Hiç güven vermeyen güven sözleri ama.
Harbiden öyle ya.
Seni.
Vurun lan orospu çocuğu.
Helal.
Çöz kanki.
Sonunda çıldırdı.
Bir şey değil mi?
Hmm.
Ben şeyi <laughs> moru blokladım, haberi yok ama.
<laughs> Orada bir karmaşa yaşandı.
Ya
Yine 3 kişi long gitsin kanka. Gelirler bunlar bak.
Sen rahat ol kanka.
Helal kanka.
<laughs>
Maria alıştı beşli beşli.
Bir tane lover var. Oy. Ya amına koyayım gel artık. Bu mor kim? Abi mor 31 çekiyor benim önümde.
Adam midden gelmiş. Pencereden arkama zıpladı, vuramadı. Döndüm onu da vurdum.
Bizim herif söylemiyor sana.
<laughs> Siz rahat olun ya.
Abdullah ev var ya, AWP ile adam vurmaya çalışıyor.
<laughs> Ciddi.
Vallahi ben izledim orayı gördüm ben.